Hans ve Hasan Volkswagen Golf alıyor. Hans bin sekiz yüz euro, Hasan ise on yedi bin iki lira net ücret almaktadır. İkisinin de ceplerinde maaşlarının on katı kadar da bir nakit bulunmaktadır. Hans ülkesinde faaliyet gösteren ikinci el araçların satıldığı bir uygulamaya girer. Bir tane Golf bulur, üç bin dokuz yüz doksan dokuz euro ödeyerek buna sahip olur. Kalan parasıyla da bir adet iPhone on beş Pro, bir adet on iki nokta dokuz inç iPad Pro, bir adet dokuzuncu seri Apple Watch, bir adet ikinci nesil AirPods Pro, bir adet Nissan Qashqai, bir adet B M W B M W bir on altı i ve bir adet Opel Corsa alır. Bu alışverişten sonra cebinde de yedi yüz yirmi altı euro kalmıştır. Hasan da aynı şekilde ülkesinde faaliyet gösteren ikinci el araçların satıldığı bir uygulamaya girer. Bir adet Golf bulur. Fiyatı altı yüz kırk bin lira civarındadır. Cebindeki nakdi düştükten sonra kalan para için bir finansmana ihtiyaç duyar. Finansman arayışında şunu öğrenir ki dört yüz bin liranın üzerinde bir tutar için kredi alamamaktadır. Biraz eşten dosttan borç alırım. Biraz da ek iş yapar. Ben yetmiş bin lirayı bulurum. Ben dört yüz bin liraya kredimi alayım, keyfime bakayım der. Biraz araştırır. Aylık ödemelerinin maaşının çok üstünde olduğunu görünce biraz hayal kırıklığına uğrar ve bu işten vazgeçer. Tam o sırada cep telefonuna bir bildirim gelir. Bir market makarnalara indirim yapmıştır. Hasan koşa koşa marketin yolunu tutar, yetişmesi gerekiyordur. Koşma esnasında da kulakların arkasında hafif bir sızı hisseder. Bu ona hem acı hem de keyif vermiştir. O esnada gülümsemeye başlar. Çünkü Hasan'ın çok net bildiği, Hans'ın da bir türlü kendine itiraf edemediği bir gerçek gelmiştir aklına. Hans Hasan'ı sinsi sinsi, gizli gizli, ılık ılık, kıs kıs kıskanmaktadır.